Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Can Demir.
Ben Erownie. Bugün <laughs> bugün Shorts izleyeceğiz. Tane editler izleyeceğiz. En sevdiği karakter. <laughs> Sonra Brawl Stars'ta da bir v bir atacağız. Yanımızda Berk var değil mi? Gerçek ismin Berk. Vallahi.
Evet evet gerçek ismim Berk.
Evet, ben de Can, memnun oldum. Bu arada Berk'in de açıklamada var. Bilmeyen varsa abone olsun. Aynen öyle. Evet, ilk shortsumuz. Abi, bu adam tanıyor musun?
Bu adam senin o şarkı yaptığın adam mı?
Evet. Yes Michael Jordan.
Normal eşek nerede mi şimdi?
Abi ne yapıyorsun?
Ona ters bindi.
Oğlum adamın mimikler fena.
George verdi mi borç? Olmaz Michael yandan kaykıl sorma.
Oğlum adam stüdyoya gidip kayıt falan almış.
El fena.
Nerede mi şimdi? Nasrettin Hoca ona ters bindi. Yepyeni şarkım gelince Can Demir'in yüreğine indi.
Oğlum adam sürekli diss atıyor.
Abo!
Ben cevap da <laughs> veremiyorum ki. Adam her videoda abi, Bedir abi.
Bu diss mi? Stüdyoda sana diss mi?
Bi- bilmiyorum diss mi anlamadım ki.
İlk dört bölüme
<laughs> Senin sevdiğin abi geldi.
çok iyi like geldiğinden dolayı beşinci bölüm.
Piper yoksa boşa izleriz.
Pi I, Piper tamam.
Ders
Ben bir Şimdi Metaka'yı biliyor musun?
Yani şimdi
Adamların eli var yorumda.
yandık şimdi. Ne gelirse izle.
Sorun yok. Aynen aynen.
Söyle.
Ne söyleyeyim?
Aa benimki geldi.
Ne söylememi istiyorsun?
Evet.
Söyle. Hadi söyle, söyle. Gitsin.
Ne söyleyeyim? Neden bahsettiğini bilmiyorum.
Söyle. Söyle. Lütfen. Söyle, söyle. Söyle, söyle gitsin.
Söyle. Siktir.
Bu ne? <laughs> Buradaki amaç ne lan?
Benim kitle.
<laughs> No.
Bu o mu?
Ne kim lan?
Yes Michael Jordan'daki çocuk bu mu?
O, o çocuk kim oğlum? Bunları geç kanka.
Amsterdam'a giderken tren.
Nasıl yani ya, sen bilgi camiasıyla kavgalı mısın?
Aha.
Bilmiyorum onu.
Oğlum para camiasını biliyor musun? Bu nasıl bir keşfet lan?
Harbi hep aynı şey. Aha.
Ya oğlum bu <laughs> ya Bedir abi ne yapıyorsun?
George versene borç. Olmaz.
Aa bizim
Adam bizim kitleyi toplamış.
Agalarla futbol maçı. Evet, Messi mi Ronaldo mu? Evet tabii ki de.
Ben Ronaldo ya.
Ben normalde Messi forması giyerdim de.
tanıdığım, Tanıdığım tek Messi'cisin.
Heh. Harbi mi?
Bence Messi'cilere özel bir şey kurman lazım.
Kanka YouTube'da <laughs> YouTube'da biliyorsun herkes Ronaldo'cu. Değil mi? Messi forması giyerdim de baya naylon ya, terletiyor. Seninki bir de uzun kolluydu <laughs> değil mi?
Evet, yapışıyor ya buraya.
Sen Bayılırsın oğlum sen giy.
Yes Michael.
Hay amma <laughs> böyle keşfet. Musun Pınar ve Burak.
Bu ablaları ben biliyorum ya.
İsrail söylemeyeceğim.
Bir de biliyorum işte oradan tanıdım.
Tavuk horoz ülkesi.
Net senden daha iyiyim.
Göreceğiz.
Hangi bayrak biliyorsundur ya.
Ee, Messi'nin şeyi neydi lan? Anladım geldi.
Bir kere bildin diye kendini önde zannetme.
Ni bu Nijerya.
Bunu bilmiyorum.
Küba.
Oha.
Oha.
Yok lan değil.
Güney Afrika'ya da Küba demez.
Ne? Küba? Aynen Küba ülke ya.
Gerçekten.
Bu Romanya değil mi? Yüzde yüz.
Moldova.
Doğru mu?
Evet bakalım.
Hayır!
Moldova değil ya bu.
Bildiğim halde kafama vurdun.
E, bilerek yaptım. Türkiye.
Oha, nereden biliyor?
Türkiye.
Nereden? Bayağı iyi biliyor ya. Neyini izliyor?
Aha! Sen böyle kendi, kendini görünce garip hissediyor musun?
Hissediyorum biraz.
Yoksa alıştın mı?
Kendimi normalde shorts'u açınca az geliyor. İlk başta Yes Michael Jordan hep geliyordu. Siz misiniz?
Evet benim.
Bu, burada şey de. Abi bu videoya herkes kurgu diyor. Oğlum kurgu değil. İlkokul öğretmeninizi aradığınızda seni tanıyabilir. Bak seni tanıyabilir mi mesela ilkokul öğretmenini aradığında? Tanır değil mi?
Tanır.
Tanır abi. Oğlum siz de arayın, siz de tanır. Hocam nasılsınız?
Tamam, teşekkür ederim.
Herkes kurgu demiş buna.
Tanıyamadım.
E, eski öğrenciniz Can Demir tanıdınız mı?
Can Demir tanıdım, tanıdım, tanıdım.
Burada bir de kelim abi ya.
Hep şeyden hatırlıyorum biliyor musun?
Abi sakın saçını sıfıra vurma bak, benden sana tavsiye.
Ee, Güleç
Yapma.
Yapma yani öyle bir şey. Evet hocam.
Güleç tombik gözüm vardı.
Oğlum burada benim tipim vardı, neyse şey yapmış. Acaba aşkım ne yapıyor? Burada da Melody var. Melody'yi sen harbiden seviyor musun bu arada?
Kanka ilk başta sevmiyordum. Sonra baktım fotoğraflar geliyor bana garip garip, hoşuma gitmeye başladı.
Berk'im. <laughs> O ne oğlum?
Koyduğu fotoğraflara bak ya. Bunlar iyi izleniyor ha. Lan Bu?
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Bu şablon olması lazım değil mi?
Evet, şablon.
CapCut'ı ilk öğrenince ben.
Evet, benim editi almış, şablona sürüklemiş dayım.
Evet bu sefer parktasın, Melody oturuyor ve sen yanına geliyorsun. Dur oğlum.
Evet, gül getiriyorum.
Gül getiriyorsun.
Yandık ya. Bunu babam gördü benim ya. Ben vallahi, vallahi gördü adam.
Yemin... <laughs> Baban shorts'ta mı geziyor?
Hayır.
He.
Biri babama atıyor.
Babana nasıl atıyor? WhatsApp'ına falan mı?
Karakterlere aşık oluyorum diyor. Yok. Babamın arkadaşının önüne düşüyor. Bu seninle olan değil diye babama atıyor.
Ba- Baban ne yaptı?
Oğlum etrafta karı kız mı yok? Sen niye bunlara aşık oluyorsun diyor bana.
Ben baba
Takip yapıştır. Evet.
Karımı çok özledim ya.
Kardeşim.
Aşkım.
Geliyor.
Senin yanında olsam var ya, seni var ya.
Bu adam içten demiş ya.
Evet bu hiç böyle doğaçlama.
Bir de Ali abinin pozlar. <laughs>
Acaba Ali abinin eşi kızmıyor mu? Ben onu merak ediyorum.
Ya Ali abi bu arada şaka maka. Ali abi artık sinirleniyormuş gerçekten.
Evet, yorumları falan kapat.
Buna- Aynen.
O şemsiyenin nasıl içinde silahı var? Senin yanında olsam var ya.
Nasıl aklına
Seni var ya.
Ee, senin hesapta Brawl Pass Plus falan var mı?
Yok.
Tamam, beni yenersen ben de fazla iyi oyuncu değilim. Ben Brawl Pass Plus alacağım. Sen yenersen hiçbir şey. <laughs> Kabul.
Hayır, ben yenersem...
sen sen bir sen misafirsin kardeşim. Hop hop.
Hayır, hayır, hayır. Sen yenersen dünyanın en iyi YouTuber'ı Can Demir diye video atacağım.
<laughs> Tamam, tamam hadi bakalım.
Tamam ya.
Of çok terledim. S Ronaldo.
Oğlum bilgisayarda nasıl oynanıyor?
Kanka valla direkt bam güm gir. Bu Bibi ile yakın zaten biliyorsundur.
Aa, topu aldım.
Bir dakika ben şunu alayım. Bak bu burada topu alacaksın, ilerleteceğim. Full topu alıp ilerleteceğim. Bak topu aldım iler lan.
Aha.
Lo, lo. Tamam. Uuu. Aa, Lan.
Aha. Ronaldo.
Oğlum.
Ronaldo.
<laughs> Ronaldo.
İlk defa gol attım lan.
İlk defa mı?
Demek gol, Demek ki gol
Ben ben gol atınca yukarıda Messi yazıyor ya, çok değişik duruyor. Yapabilirsin bedava.
Eyvah. Ben şey elmas istiyor. Bu ne lan, mor bir şey oldu benim altımda.
Ne? O hiper şarjı. Onu basarsan böyle ulti gibi bir şey kanka o.
He.
Basma.
Basayım mı?
<laughs> Yo yo basarsan bas.
Basıyorum ha.
Ben açtım şu an mesela onu bak. Bak. Lan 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 lan.
Aa, bu ne?
Dur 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 dur. Bir tane daha vurursam. Lan. Tamam öldüm.
Ay. Ha, iyi, top
Geliyorum.
Eyvah. Ronaldo
Atarım bu arada. Messi. Messi. Lan oğlum kasma lan. <laughs> Dur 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 dur. Oğlum ya.
Eyvah.
Bak şimdi yakın olsam bile atacağım. Messi. Atan kazanıyor burada. iki, ikide bitiyor.
Eyvah, eyvah. İki bir de üç değil.
Ee, Yo no, oyun direkt ikide bitiriyor. Bak topu benim üzerime atıp vurabilirsin mesela bak. Aynen o taktik. Hop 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 hop. Hop ya. Hadi bakayım. Gol geliyor. Gol geliyor.
Geliyor. Yandık. Ulti. Ronaldo kalk.
Messi, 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 Messi.
Ronaldo kalk.
Dur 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 dur. Hiper şarj. Vur.
Eyvah.
Dur attım bu sefer attım. Hayır hayır hayır. Oğlum otuz iki canım var.
Öleceğim.
otuz iki. Tamam.
Hayır.
Aha.
otuz iki mi? En sevdiğim şey.
Evet. Messi şu anda rakibini bekliyor. Messi. <laughs> üçte bitiyor. üçte bitiyor hadi. Bir iki el daha oynayacağız. Sonra Piper var mı?
Var.
<laughs> Var tamam hadi.
Hem de pembe.
Pembe. Pembe olanı diyorsun.
Oğlum sıcaktan bilgisayar kapanmaz değil mi?
Yok lan. <laughs> Yok öyle olmaz. Oha. Oğlum bir tane vurdun direkt bir vursan öleceğim.
Harbi geldi mi?
Geldi o. Bu zaten Piper öyle iki, iki, iki vuruşta öldürüyor. Uzaktan daha çok vuruyor. Yakından çok az vurmaz.
He, ondan yakında ölüyorum ben.
Aynen aynen yakından vurmayacağım bununla. Şöyle aldım topu ileriye attım. Lap. Bir de bununla space'e basmayacaksın kanka.
Ay.
Direkt e, Valorant oynuyormuş gibi.
Nişan alacağım.
Ha, ha aynen.
O zaman Ronaldo sekiz bir dakika.
Hop bekle.
Eyvah.
Şuraya atayım. Lan yanlış yere attım bak gördün mü? Lap. Lap işi koydum tıp yol aldım.
Aha.
Dur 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 dur.
Ronaldo.
Attı attı yüzde.
Ronaldo eteğini yediğim. Koş.
Ne etini yediğim.
Ha.
Ronaldo attı.
Nasıl abi? Bekle. Öz, özür niyetinde.
<laughs> Dur oğlum, ne yapıyorsun?
Oğlum var ya, oyun dondu bir de.
Ben ben bende biraz kasıyor oyun.
Öldün mü? Öldüm.
Çok fazla kasmıyor da.
Bende de kasıyor.
Bir bir.
Nasıl abi? İşte kapanma sıcaktan.
Hesaplaşma, evet. Abi burada full elmas kasacağım ben.
Direkt kutuları alıyorum.
Hemen yak yakınız bu arada. Aksesuarın falan var mı senin?
Oğlum ya, ya bir şeyler var da ne işe yarıyor hiçbirini bilmiyorum.
F'le aksesuara basarsın.
Ultiden üstüne mi atlayabiliyorum?
Aynen aynen aynen.
Ulti nasıl iptal edeceğim? Bastım ben buna.
Ee, kanka ortaya getir tekrardan.
Heh.
Tamam.
Bir bir.
Tamam. Yo hak. Lan o abi ne yapıyorsun?
Lan
Oğlum.
oy.
What the fuck is this?
Oğlum.
Oo lan ay. <laughs> Oğlum aynı takımdayız. Niye böyle lan bu? Çekebilirsin bu arada. Bayağı özel hediye veriyor. Bayağı.
Harbi mi diyorsun?
Bayağı kanka bir sürü
Hayatımda ilk defa Brawl Pass'im olacak eğer kazanırsam.
hediye veriyor. Star hediyesi falan.
Oğlum bu karakterin nasıl oynanıyordu? Star hediyesi. Ya bu şey basıyoruz efsane falan çıkıyor.
Ha ha aynen.
Karakter hızlı koşmuyor muydu ya?
Kanka bu karakter ultisi görünmez yapıyor sana. Tamam. Aa geliyor geliyor.
Eyvah, yedik golü. Yedik golü. Ultisi var.
Bu sefer <laughs>
Ronaldo kalk oğlum.
Messi. Messi son anda. Ananı. Ya oğlum. Nasıl son anda tuttu adam.
Oğlum.
Son anda Muslera.
Kendimi Neuer gibi hissediyorum.
Aa, lan lan oğlum adam aldı ki.
Aldın mı? Lan alıyordum ha. Ne yaptın lan?
Klonum geldi.
Ulan gerçeği öldürdüm zannettim.
Bak sen de senin de ultin var bu arada. Hayır bu aradan mı?
Hayır.
Evet. Messi.
Altı iki
Abi çalım atarak, çalım atarak. Dur senin yerini biliyorum bu arada ha. Biliyorum, biliyorum dostum, biliyorum yerini.
Nasıl ya?
Aa dur.
Al.
Lan.
Al.
Oğlum sana geri pas attım. Bu arada kalenin yakındaysan direkt e, elin yani üstündeyken koş direkt.
Lan.
Atma böyle. Direkt öyle şey yap oluyor.
He. Ben ölürüm diye attım ya.
Bak bak mesela ben yakındayım ya. Bekle.
Evet. Atacağım ki. Hayır. Bir şeyim de yok.
Evet geliyor.
Bir şeyim de yok.
Lan lan oğlum.
Hayır. Oo, dur. Eyvah. Koş. Koş Ronaldo. Hadi. Hadi hadi hadi.
Yetiştim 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 yetiştim. Ha böyle yapacağım.
Oy.
Ya oğlum. Atarsan kazanıyorsun. Lan oğlum. Lan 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 ananı avradınız. <laughs>
Ulan sadece ultiye bastım ha.
Ronaldo Brawl Pass Plus'ını aldı. Tamam mı?
Ronaldo.
Olmayayım.
Atma oğlum, manyak mısın?
Lan vallahi atacağım.
Gerek yok.
Yok yok. Ee, lan yok.
Ben kurgu zannediyordum bunu.
<laughs> Niye kurgu yapayım oğlum?
Direkt pazarlık gerçekten alıyormuş.
<laughs> Yok oğlum alacağım. on elmas, yüz altın, yirmi beş kredi, star hediyesi.
Oha. Oha.
Bunun sonuna geldik abi. Berk cidden çok iyi bir insan. Kanalına gidip de abone olabilir.
Allah Allah.
<laughs> Abone olabilirsiniz. Hadi bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bye.